Teşekkür ederim enişteciğim.
Allah utandırmasın.
Hayırlı olsun diye. Teşekkür ederim dayıcım. Allah razı olsun.
Hayırlı olsun Hasan'cığım. Allah razı olsun.
Köyümüzde genç nüfusun azaldığını gördüm. Yani hakikaten de öyle, öyle yani. Dedim ben bu yola çıkayım, bir sorumluluk alayım. Büyüklerim de aynı zamanda desteklediler. Öylelikle çıktık. Allah'ın izniyle sırtladık. Seçmen olarak 248 seçmenimiz vardı. Bunların 207'si geldi oy kullanmak için. Ben 91 oy alarak muhtar seçildim. Bir arkamdaki kişi 62 oy alarak ikinci oldu. Şimdi bizim köyümüzde hiç öyle seçilen yoktu yani benim bildiğim kadarıyla. Daha öncelerden büyüklerimiz de söylediği yokmuş. Çok da güzel tepkiler aldık. Genç olduğumdan dolayı galiba biraz da. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yani çalışacağız. Genç azimliliğimizi göstereceğiz bütün İbik köyüne. Başlıca sorunlarımız yollarımız, sularımız. Yani çok büyük sıkıntılar içerisindeyiz gerçekten de. Köyümüzün ilçe yolu olsun asfaltlanmış halde ama yani her yer dere tepe yani kullanım çok sıkıntılı. Sahil yolumuz var aynı şekilde. Orası da toprak yol zaten kumlanıyor ama bakım yok, görüm yok. Onlarla ilgileneceğiz. Aynı zamanda Oğuzlara bağlanan bir yolumuz da var. Onlara da çalışmalar yapacağız Allah'ın izniyle. Bizim köyümüzün doğası olsun, insan olsun, ortamı olsun çok yani gerçekten çok güzel bir ortamı var. Yani onu söyleyebilirim. Gelip görenler de zaten aynı şeyi söylüyor benim söylediğimi. Yani köyümüzü daha çok yaşanabilir kılmaya çalışacağız. Çok çok yani eksikliklerimiz var gerçekten. Bu doğrultuda ilerleyeceğiz Allah'ın izniyle. Köyümüzü daha çok yani böyle yaşanabilir kılarsak, ilerletebilirsek inşallah şehirdeki köylülerimiz de geldiklerinde inşallah köyümüzde kalmayı tercih edecekler yani. Temennimiz budur yani.
İstiyormuş.
Deme gel diyeyim ben sana. Tamam hadi çabuk ol ha. Hadi görüşürüz.